Bugün sizlerle birlikte merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz. Evet ama
Evet, bir Doors videosu daha.
yanımda bir konuğumuz var. Adı Eren. Neredesin Eren?
Buradayım. <laughs> Bir sürü bacon var lan. Beni göremiyorum.
Heh, Eren burada bakın. Hem üstünde yazıyor. Halt alt. Evet. Gel Eren ikiliye. Gel buna gir. Hemen gir gir.
Giriyorum.
Evet arkadaşlar. Bugün Doors videosu çekeceğiz.
Evet, bugün en iyi Doors oynayışımızı göstermeye çalışacağız.
İnşallah Eren yine 50'de ölmezsin inşallah.
İnşallah.
Zaten arkadaşlar 50'yi geçtiğimizde kolay oluyor her şey. Ama 100. kapıyı
Bayağı bayağı zorlanırız. Hatta geçemeyebiliriz bile.
Bu sefer ben şeye gideceğim arkadaşlar. Ben haç alacağım. Arkadaşım da Eren şey alacak.
İskelet anahtar.
Evet.
Sen ne alacaksın?
Haç alacağım haç alacağım kanka.
Hayır hayır, asansörden ne alacaktın?
Hiçbir şey almadım, unuttum.
Uy.
Benim bir canlanma var arkadaşlar.
Enayi para bırakmış arkada.
Arkadaşımın da bir canlanması var. Gruba katıldığımız için verdi oyun.
Evet. Lan oğlum arkamda para bırakıyorsun lan.
Arkadaşlar bu arada
Enayi.
bak enayi görürüz. Hiç para bırakmam bak. Oha 95 param oldu. Oha 110 param oldu.
Şey. Lan oğlum 250 paran olunca bana çekmeceleri bırakır mısın?
Belki. Çünkü ben bir de maymuncuk alacağım.
Aa, maymuncuk 50 lira.
Evet. iki tanesi.
Ha dur dur dur. Bir gelsene bak, bu bir YouTuber. Kaptan Jack deniyor ona. Kaptan Jack Atak diyeyim.
Vururum ben buna bak. Hadi gel el. Boş konuşmayalım. Oğlum para yok lan ilk defa. Ana varmış. 1 lira o da.
Hayır 5 lira. Oo, burada 15 lira buldum. 10 lira pardon.
Oo, 200 bin tane. Gel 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 gel. Şuna bakayım. Bunlardan bazen haç çıktı bana. Bir kere haç. Aa bakma bakma bakma.
Bakma evet.
Şimdi bak. Şimdi bakabilirsin. Gitti o. Kapı açınca gidiyor. Fener aldın mı?
Para buldum.
Fener aldın mı?
Hayır.
Gel.
Hiçbir şey almamış.
Gel buradan. Burada gelecek.
Bir.
Aa, pıs dedi pıs dedi.
Hadi bakalım.
11,
12'deyiz. Güzel gidiyoruz.
evet. 13.
13. Aa, ilk defa gelmedi Rush. 15'e kadar. 14'te gelir.
Yok, bana bir kere 21'de ancak rush gelmişti. 14.
14. 15'te gelir değil mi?
15.
Aa, gelecek abi.
Oha.
Yatağa saklanacağım. Saklan.
Ben yatağa saklandım.
Evet. Rush geç. Hadi. Rush. Nefessiz kalıyorum. Ha, korktum lan Rush. Nefessiz kalacağım diye.
Ben mum aldım kanka.
Mum güzel. Çok iyi. Her şeyi belli eden mum. Bir mum.
17. Canavarın geldiğini belli ediyor.
Evet.
18.
Pıs dediğini de belli ediyor pıs diyen. Hadi gel gel. Dolapları bırakıyorsun ha. Çok kötü gözüküyor lan arkadan bak onun.
9.
Çakma ben alsaydım.
Hadi be, pardon kanka. Yanlışlıkla aldım.
Oğlum bende hiçbir şey kalmadı.
Aa, anahtarı buldum.
Hiçbir şey yok bende. Bu canlanmayı çok... Aa, burayı bana bırak lütfen.
Buradaki loot'u sen al. Buradaki loot'u sen.
Tamam. Bekle.
Ben altları karıştırıyorum.
Aa, çakmak çıktı bana da zaten.
Güzel.
Şunlara bakayım şöyle. Tamam. Gidebiliriz. Sonunda bir şeyim oldu.
21.
Evet arkadaşlar, sonunda bir çakmak oldu ya.
22. Dur, sandık odası.
Hani? Aa.
Uy, uy.
Oo, vitamin çıktı. Kaç paran oldu?
90.
Benim 200.
Ben fakirim lan.
Ben 210.
Para bırakmıyorsun.
210. Ne oldu az önce sen, hiç para. Sen arkanda para var diyordun. Aa, gelecek. Saklan. Saklandın değil mi?
Evet.
Geliyorum, bekle. İyi bari oyun hızlandırıyor.
7. Mumdan kontrol ettim. Mum şey yaptı. Aa, ikili oda var lan. Oo, 27 27 tam 28.
27 çok iyi çok iyi.
28.
Aa, anahtar varmış, bu olmadı.
28. 28 doğru oda kanka.
Bulduysan anahtarı bana de.
Tamam. Sana haber veririm.
Tamam. 240 liram oldu be. 250 liram var.
Artık bana bırakır mısın paraları?
Dur bir de ben 50 lirayla şey...
Oha, 170 liram oldu.
Buraya bakmadın herhalde. Ha, bakmışsın. Aa, bir yer unutmuşsun herhalde. Buldun mu?
Hayır.
Allah Allah. Yok bu.
Burasını da aramışız.
Allah Allah.
Nerede lan? Dur odaları dikkatlice bak. Belki şeyde yatağın üstünde falan unutmuş olabiliriz. Ya da masaları.
Koltuğun üstüne de bakıyorum. Koltuğun üstüne. Aga kesin buradadır bak.
Şurada şurada gördüm gördüm. Mavi ışık geldi. Evet yatağın üstündeymiş kanka ya.
Aa. Oğlum. Oraya sen bakmıştın ama.
28.
Oğlum şuna bak, her yere bakmışız. Gel. Orada değil, gel.
Geliyorum.
Vitam.
Burasından ses geliyor mu? Yok gel.
Hayır oğlum, 28'de iş işte.
Dur da. Dur. 29.
Aa, gözler geldi.
Aa Seek geliyor. Seek geliyor. Seek gelecek.
Evet. Abi hiç sevmediğim yer geldi ama loop güzel alınıyor burada.
Evet. Lan oğlum benim odama niye giriyorsun lan? Keşke yatağa yatma da olsa oyunda. Komik olmaz mıydı?
Olurdu.
Oha buldum lan.
Tek de bulmadın biliyorum.
Buldum. Buldum.
İki odaya baktın sonra 3 oldu.
31. Evet.
Aa, gelecek abi.
Evet gelecek.
Burayı kazanacağım ben.
Ölürsem yani öyle bir sinirlenirim ki geliyor.
Hadi geç sen önden.
Dur biraz. Hadi gel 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 gel.
Sen önden git.
He biliyorum o bug'ı biliyorum.
Bak değil ki bu. Sadece duruyorum. Hadi.
Arkamdan Seek çıkıyor kanka.
Hadi. Hadi arkadaşlar. Giderim.
Yes tamam. Kolaylaştı artık. Ateşli yerler çok kolay.
Yani ellere yakalanmazsak.
Au. Bir kere ateşe yakalandım.
Hiç canım gitmedi. Hiç canım gitmedi.
Ben şuraya araştırıyorum hemen.
Araştır.
Sen beni takip etme, ben şey yapacağım.
Sanki biz buldum.
Şarkı bulacağım.
50'yi geçeceğiz gibi duruyor kanka.
Kanka yara bandı bulduğunda bana verir misin?
Tamam.
Benim canım gitti.
Canın yarıya düştü değil mi senin?
39. Yok canım yarıya değil çeyreğe gitti. Aa Timothy de geldi üstüne. Aa bir de yara bandı bulup Timothy geldi üstüne.
Timothy ne?
Evet Timothy.
He, maymuncuk da oğlum bana. Gel.
Lan canavar geliyor.
Ha gelmiyormuş.
Oğlum korkuttun beni lan.
Mum ya, söndü de. 45.
Pıs demiştir sana.
Kanki.
Burada gelecek mi? Muma baksana be.
Bak gelmeyecek.
Tamam.
Baktım. Dur şurada para. Aa.
Gelecek.
Bakayım. Yok gelmiyor. Geleceğini göstermiyor. Göstermedi. Gelmeyecek. Evet gelmeyecek. Dur dur mumu yaktım ben. Ya da çakmak yakayım ya.
Ben çakmak yaktım.
Oha duplu oda var. Ama yine dup gitmiş.
Evet.
Lan oğlum. Dur kaçıncı oda diye bakacağım.
Gitti gitti.
44.
Ha.
Dördüncü oda.
45. Gelecek mi?
Bakayım. Gelecek evet diyor. Diyor. Saklan.
Evet. Bence biz biraz iyi biraz bak kötü olsak bile biraz iyiyiz ya cımıcık. Bitirmesek bile güzeliz. Güzel oynuyoruz. Güzel gamer'ız. Bakma bakma.
Ha.
Pıs dedi. Aga hem pıs diyor hem de göz geliyor. Bu ne ya? Beni bekle. 50. kapıya mı geldik? Aga 50'ye geldik.
Hayır tam 50'ye gelmedik. 49'dayız.
Ama yine de 50 diyelim biz buna. Bak kapıda ne yazıyor? 50.
Oo be 290 liram oldu. Kaç liram var?
400.
Oha. Sen bayağı kasmışsın.
Açtım. Eğildin değil mi?
Ben kağıdın olduğu yere gidiyorum.
Tamam. İnşallah orada ölmezsin.
Sen diğer yere git.
Ben de buradayım. Buldum bir tane. Üçgen. Sakın ölme bak.
Ölmeyeceğim. Ölmemeyi deneyeceğim.
Ben gelecek gelmeyecek derim sana.
Güzel. Güzel.
Geliyor geliyor.
Benim tarafa.
Evet.
Tamam geldiğini gördüm. Aman.
Tamam.
Dur iki kitap var mı? Dur.
Canlan ya.
Canlanayım, canlanayım. Canlanacağım.
O kadar gelmişiz.
Ha, canlandım.
Üstelik bütün sayıları bulduk. Hadi kağıdı al, kağıdı eğil. Eğil.
Nasıl eğilme yok.
Hayır geliyor.
Hayır geliyor. Hayır lan. Allah'ın belası. Uyun. Ne? Don't worry, you keep revive. Ne? Dur.
Ne oldu?
Belası.
Oğlum ya niye nasıl öldün ya?
Dur dur kanka.
Ne?
Videoyu durdur. Lan benim IQ.
Merhaba arkadaşlar, yine geldim. Haç aldım arkadaşlar. Bir şey daha alacağım.
Tabii.
Bir şey daha alacağım. Evet. Evet.
Fener de alsana, Fener al kanka.
Fener de aldım evet. Oğlum İsmail dur ya. Anam.
Ha?
Korktum. Pıs diyen şeye korktum.
Geliyor Rush. Rush geliyor kanka. Ya da gelmiyor, bilmiyorum ben.
Elimde her zaman haç var.
Şu pıslayana kullansın.
Hayır ya. O.
Timothy'ye kullanılabiliyor mu acaba? Ha, Rush geliyor kanka. Açı ona kullan. Çok fena bir görüntü göreceksin ama.
Arkadaşlar bu arada burada
Burada ben gösterdim bunu, unutma Sejo.
bakın.
Yoksa sen bilmiyordun burayı.
Burada şey şartel açılıyor.
Bu da
Burada şey var arkadaşlar.
İki lockpick, bir tane iskelet anahtarı yapınca kullanınca bir tane yere gidiyorsun. Rooms'e.
Rooms evrenine.
Evet, Rooms. Rooms diye bir oyun var çünkü Roblox'ta.
Korkmuyorum çünkü elimde haç var.
İnternet yüzünden öldüm biliyor musun kanka?
Yoksa kaçardım, ben biliyordum.
Evet. Yoksa ben eğilirdim hemen. Figür beni fark etmeden. Eğilme tuşu yoktu çünkü. Keşke kanka sen figürünü geçene... Aa, doğru. 30 saniye veriyor canlanmak için.
Hadi bakayım. 2 saattir bunu arayacağım ya.
Lan biz bir pısıtlayana sakın kullanma.
Biliyorum.
Yanlışlıkla.
Buradaymış.
Buydamış.
İşte aman. Aa. Ha. Ha.
Ha. He.
He burada. Elimde tutayım, ne olur ne olmaz. Korkarım falan. Bu haç acayip güçlü ya.
Harbi. A60 falan harcı bütün şeylerde entity'lerde çalışıyor. Kanka yanlış gidiyorum.
Ha.
Yanlış yerden gidiyorum.
Evet. O dalgınlık oldu. Evet, 17 dakika olmuş.
Berat GL de öyle yapmıştı.
Ben şimdi kullanmayacağım bunu. Anam! Uf, korktum ya. Yanlış kapıyı seçmişim.
64 pardon. Aa lan para unuttun arkanda.
Bir şey olmaz. Buralarda bir şey falan çıkar.
Bak kanka burada şey vardı, iskelet anahtarla açılan bir oda var. O çok iyi. Hem başarım veriyor. O şey çok işe yarıyor. Hayır.
Ne?
Yanlışlıkla lobiye geri döndüm kanka.
Ya.
İzleyemeyeceğim seni ama yine de sesimi duyuyorsun lan.
Bir şey olmaz ya zaten. Ben bunu şeye kullanacağım. 82'de şey geliyor ya.
Tik.
Hı hı.
Ya kanka biraz öl ya artık. Ölmeni istiyorum artık. Çünkü ben istiyorum.
Ambush mu geliyor ya?
Ben. Ambush'un başarımı daha havalı çünkü.
Vallahi elimde durarım ha. Ben adamı sinirlendirme. Burada geliyor herhalde değil mi? Gelmiyormuş.
Lan İnternet bile gitti. Ya mısır kokuyor ya. Patlamış mısır kokuyor. Oha, patlamış mısır var burada ya. Yuh, oha.
Ney? Ney?
Patlamış mısır.
Ah!
Çok zenginim.
Ne bakıyorsun lan? Fener tutarım ha.
Abi kullan.
Mau. Mau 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 mau. Gelecek.
Neden benim eşyalarımı aldın mı?
Hayır.
Niye almadın lan?
Aga dur, şu an en zor yerdeyim.
Neredesin?
Görüyorsun herhalde.
Hayır, görmüyorum.
78'deki sekteyim.
Ha.
83'e geldim be. Kanka 90'a geliyorum. 84'teyim. Kanka.
Ha?
85'teyim.
Aynen. Çok güzel.
Ney?
Çok güzel gidiyorsun.
Halta vuracağım. Halta. Halta kullandım.
Anladım zaten seslerden.
Ve 90. Ne?
91.
Dur. Gelmiyor herhalde. Hadi. Rekorumu geçeceğim oğlum. Rekorum 92. Aa 90.
93.
Oha, bildiğin dışarı çıktım. Dışarıyı görüyorum.
Bahçe orası.
Evet, bahçe. Çok güzel bir gün. Gidiyordum. Yanlışlıkla nerede olduğumu bilmiyordum. Karanlaştı. Ana 93'e geliyorum. Ne? Tuzak varmış. Tuzak varmış.
Tuzağa mı yakalandın?
Evet.
Ölmedin değil mi?
Yok yok, canım çok azaldı.
Ay. Boncuğa baktım.
Rekorumu geçtim.
Oha.
Öldüm ya. Kullanacağım ama. Canlanmamı kullanacağım. Canlanmamı kullanacağım ben. Ne? 96. kapıda öldüm. Kanka. Kanka.
He. Biliyorum o kısımlarda canlanma kullanılamıyor.
Bir şey diyeyim mi? Neye öldüm bil bakalım.
Hı. Hı.
Pıs diyen öldüm.
<laughs> Biliyorum zaten. Diye ısırma sesi geldi. Bana söylenen kanka.
Kanka ya, Goal King oynayalım. Kanka başka oyun oynayalım ya.
Pet Simulator.
Arkadaşlar evet 96. kapıya geldim. Burada da sona eriyor. Başka bir zaman video çekelim. Başka bir zaman görüşürüz. Ve bay bay.
Bye bye.